Selam arkadaşlar. Bugünkü videom inşaat sektörüyle ilgili olacak. Biliyorsunuz yakın zamanda ülkemiz büyük bir e, deprem felaketi atlattı. O ölenlere yine de baş sağlığı dileyim. Mekanları cennet olsun. E, yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Burası yapılmış bir site. Şu karşısı da daha inşaatı devam ediliyor. Oraya gidip e, e, binanın içine ya da evlerin içine girip size göstereceğim nasıl inşaat yapıldığını. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar şimdi inşaatın içine gireceğim. Amerika'da evler nasıl yapılıyor onu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi dış tarafı da hep tahta. Bir de iç tarafını göstereceğim size. Biraz çamurlu, kar yağmış. Şöyle gördüğünüz gibi tahtadan böyle evler. Burası da garaj bölümü. Gördüğünüz gibi hepsi tahtadan arkadaşlar. Bu benim evin aynısı. Ben yapılmış tarafındayım, diğer tarafta. Bu da daha inşaat halinde yapılan. Şöyle gördüğünüz gibi tahtadan. Ve bunu ben ilk önce sormuştum Amerika'ya geldiğimde niye böyle yapıyorlar diye. Bunun iki nedeni varmış. Bir, depreme karşı, iki de maliyeti daha düşük olduğu için. Şimdi ikinci kata da çıkayım. Size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beton hiç yok. Şöyle şurada üst kata gidiyorum. Merdivenler filan hepsi tahta. Ses geliyordur size zaten. Şöyle görüyorsunuz. Yalnız binanın temeli betondan yapıyorlar. Diğer kalan her şey şöyle gördüğünüz gibi tahta arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Çatısını da göstereyim. O da tahtadan. Yani beton sıfır. Tek bir sebebi e, yani dezavantajı bunların bu Sandy kasırgalarda bunlar uçabiliyor çatıları filan. Onlara çok denk geldim. Ama gördüğünüz gibi hepsi tahta. Yolun karşı tarafında da ben oturuyorum. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dış tarafı o da tahtadan. Yani sıfır betonlama. Gördüğünüz gibi orada da yapılmış evler var. Hatta bir tanesini daha gireyim, onu da göstereyim size. Yani bu dış, bunlar beton değil, yani tahtanın üstüne yapılmış. Gördüğünüz gibi. Bu temel yalnız beton. Geri kalan her şey, bu da diğer bina. Hepsi tahtadan. Kapılar filan tahta. Açamadım onu. Dışarı tarafı da gösterecektim size. Şöyle görüyor musunuz? Ya Amerika'da genellikle mimari böyle. Yani tahtadan yapılıyor bu villa tarzı evler. Ama Florida, Miami işte o taraflar. Miami'yi söyleyelim. Türkiye'de en çok o biliniyor. Orada betonlaşma yapılıyor. Çünkü çok e, kasırga olduğu için. Ama diğer bölgeler böyle. Yani bir büyük binaların o temel şeyleri uzun demir ve çeliklerden yapılıyor. Yani Türkiye'deki gibi sırf beton yok. Amerika mimarisi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi tahta. Çatı tahta, yerler tahta. Hatta bu şöyle.
Yani gördüğünüz gibi sıfır beton. Sıfır beton. Herhangi bir şey olursa işte kasırga filan deprem, özellikle bodruma inmemizi söylüyorlar. Gerçi bu evlerde bodrum yok ama genellikle öyle. Dış taraftan da göstereyim size evleri. Gördüğünüz gibi. Bunlar inşaat halinde olanlar. Şurası da bitmiş. Millet taşınmış. Gördüğünüz gibi böyle. Ben de şu karşıda, karşıda oturuyorum. Şurayı işte göstereyim. Bu da yeni inşaat. Bu Türkçesini yine unuttum. Bu işte temeli bu. Bu temelin üstüne biraz göstereyim size. Bu evlerin temeli bu. İşte üstüne böyle tahta evler dikiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte o evlerin tamamlanmış hali böyle. Şu baştaki evde benim oturduğum ev. Gördüğünüz gibi tahta arkadaşlar. Yani iki katlı. Bu da benim ev. Böyle bitmiş hali. Gördüğünüz gibi tahta.
Üst tarafını da göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar gördünüz, evleri çektim. Evler hepsi tahtadan yapılıyor. Böyle villa tarzı iki katlı ya da üç katlı olanlar böyle. Bir de bu yüksek e, biliyorsunuz şeyler var, e, binalar. E, özellikle New York'ta bana denk gelmişti. İçine girememiştim ama orada da böyle büyük kalın e, demirleri birbirlerine vidalıyorlardı. Onu görmüştüm. İçine girme fırsatım olmamıştı. Ama öyle bir binada yaşayan bir arkadaşım vardı. Rüzgarlı havalarda binanın sallandığını söylüyordu. Öyle büyük bir sallantı değil. Herhalde o yaylı sistemlerden dolayı. Ama Amerika'da genellikle evler böyle ve tahtadan yapılıyor. Florida ve Miami hariç. Ben orada çok bulundum. Orası kasırga bölgesi olduğu için orası betonlaşma. Ama böyle evler yine var. İki katlı, üç katlı. Büyük binalar da var. Onu da gördüm. Onlar daha böyle sağlık, e, sağlam yapılıyor. Fırtınaya karşı yani. Ama genellikle evler böyle ve tahtadan. Ve daha önce de söylemiştim, yani ben bunu sormuştum daha önce ilk geldiğimde. Bunun sebebi depreme dayanıklılık ve biraz daha maliyeti düşük olduğu. Çünkü üç ayda şu evleri yapıyorlar. Yani çok hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler şimdiden hepinize.